Eceli gelen fare kediden makas alırmış. Eskiden bana sade gıcıktılar. Şimdi ne ölüme ne dirme diyorlar hocam. O kapı çoktan kapandı hocam. Bana yeni bir yol göster hocam. Belki de kaderi başka bir sebepten gücendirdik hocam.
Hattı zatında bela başka başka yollarla da çökebilir insanın üstüne.
Misal hocam?
Misal bela okumak. Bela okumak hiç iyi gelmez insana. Bela okuduğunda döner, dolaşır, yine seni bulur Sebahattin.
Ne yapacağız hocam?
Eğer ki birilerine bela okuduysan ki okumuşsundur sen. Bela okuduğun kişiyi bulacaksın. Seni bağışladım diyeceksin. Affetmeyi öğreneceksin Sebahattin. Kin ve hasımlık hiç iyi gelmez insana. Ağır bir yüktür insan kalbinde. Yükünü boşaltmayı bileceksin.
Bela döner dolaşır seni bulur diyorsun he hocam.
Ya,
Affetmeyi öğren diyorsun hocam.
evet.
Affetmeyi öğren. Şimdi yani benim de hatalarım var abisi. Yani sonuçta e, kuru yemişin içinden fındık ayıklıyor diye bir insana bu kadar bela okunmaz. Helali hoş olsun abi.
Eyvallah abi sağ ol.
Bak Naim, bugün genel af var oğlum. Tamam mı? Hepinizi affedeceğim. Patron çıldırdı abisi. Bana anlatamadığınız ne varsa anlatın. Herkesi affedeceğim bugün.
Şey Sebo abi. Abi bütün çakmaklarına ben acılıyordum.
Ulan tahmin ediyordum ya.
Ama öyle böyle değil ha. Eve gitsem böyle kocaman Türk polisi yazarım koskocaman. Acıladım hepsini onun için şey.
Sebo'ya aman çakmak diyor ya. Çakmaktan ne olacak ya? Hacılıyormuş da bilmem neymiş de ya. Boş ver, pozitif düşün.
Çakmak köpeğin olsun lan senin.
Eyvallah Sebo abi, eyvallah. Eyvallah. Bir de abi.
Hı, söyle.
N- nasıl söylenir bilemem, söyleyemem de zaten.
Lan dökme yüzünü. Sanki pandik atı da söyleyemiyor ha.
Evet abi. Küçükken ilaçlama arabasının peşinden koşuyorduk ya. Ayşe'ne atacaktım, sana denk geldi. Bağışla beni abi.
Oğlum ben üç saat orada ağladım.
Sebo abi! Sebo abi!
Götümü kim elledi diye.
Sebo abi!
Bırak beni.
Kulağım! Abi kulağım!
Şimdi Beşir amca, bu sen babaannemi istemeye geldiğinde ben sana çok bela okudum ya. Ben seni bağışlıyorum. Sen de hakkını helal et yani.
Hah, şöyle yola gel. Bak oğlum bir atasözü vardır. Düğün yapacaksan yemekli, damat alacaksan emekli. Ne kadar güzel söylemiş ya. Hem vallahi Meryem'e de haksızlık ediyorsunuz ha. Meryem halen taş gibi ha.
Of of Beşir amca.
Fındık gibi.
Bak fındık fıstık karıştırma öyle.
Mete diyorum sadece şimdilik.
Ya tamam da düzgün konuş. Ne öyle fındık fıstık taş, Allah Allah.
Tamam. Biz de Allah'ın emri, peygamberin kavliyle nineni gene istemeye geliriz. Fakat o gün senin evde olmaman gerekiyor. Aykırı olur biliyor musun? Etik olmaz. Hani biz of, ninenle cilveleşebiliriz. Hani ben of parmaklarını filan emerim.
Ulan seni affedenin de seni affedecek olanın da seni...
Tamam ulan tamam.
Sapık mısın lan sen? Sapık mısın lan?
Parmağını emmem, tamam parmağını emmem.
Ulan senin aklına uyanım var ya ben. Sapık herif!
Ulan bir parmak emmeye niye bu kadar sinirlendi ya?